Evet, şimdi şöyle mesanenin içine bakıyoruz. Burada çok yaygın lökoplaki dediğimiz o bizim iltihabın sebebi olduğunu düşündüğümüz alanlar mevcut. Kaç senedir yaşıyorsunuz iltihapları?
Dört yıldan beri bu ağrıları, bu sancıları yaşıyorum.
Dört yıl.
Evet.
Sancı, yani o mesanenin sen de burasında bir şey batıyor gibi hissediyorsun değil mi?
Evet. Evet, diken gibi batıyor, beni çok rahatsız ediyor.
Evet. Yani şimdi baktığım zaman çok yaygın, geniş. Sen de bu beyaz alanı görüyorsun değil mi?
Evet, görüyorum.
Peki sen sistoskopi olmuşsun. Ne dediler sana?
Evet. Bana dediler ki interstisyel sistit.
Evet.
Bana ilaç verdiler. Bu ilacı kullan dediler.
Bir senedir Elmiron, bir buçuk senedir, bir buçuk senedir Elmiron kullanıyorsun.
Bir buçuk, evet, bir buçuk senedir Elmiron kullanıyorum.
Şimdi yani buna bir ürolog arkadaşım baktı ve bundan belki şuradan biyopsi almış bile olabilir ve burada bu dokuyu almadı.
Evet.
Yani bu dokunun çünkü alınması üroloji dünyasında bilinen ve önerilen bir şey değil. Ama bu doku var işte sende. Ee, gerçekten çok zor böyle yaşamak çünkü şurası gibi normal bir doku değil bu. İdrar buraya değdiğinde hiç problem olmaz ama buraya değdiği zaman asit gibi yakıyor.
Evet.
Ve bu rahatsızlığı veriyor. Tamam. Şimdi bunun dışında mesanede bakıyorum neler yapmış. Bak şurada bir doku var. Bu aslında büyük ihtimalle doktor arkadaşımın biyopsi aldığı yer. Yani o mesanedeki lökoplakiyi bir patoloji olarak kabul etmediğinden gidip başka yerlerden biyopsi alıyor doktorlar. Ee, mesaneyi doldururken belki orası kanadı, interstisyel sistit gibi, o yüzden oradan aldı. İşte onlar da kronik iltihap diye filan geliyor. Şuralara bakıyorum. Mesela burası da böyle kırmızı bir alan. Mesane içinde başka kırmızı alanlar da olabilir. Bunun sebebi senin iltihabın, şuradaki mesanenin tabanındaki iltihap tedavi edilmedikçe yayılmaya başlıyor.
Evet.
İlk yayıldığı yer buradan karşı duvarda değdiği yer, işte şuraya değiyor demek ki mesane boşalınca buraya yayılıyor.
Hı hı.
Ondan sonra yavaş yavaş tüm mesane duvarlarına yayılıyor ve mesane artık her tarafı iltihaplı bir mesane haline geliyor. Ee, bu hallere düşmeden, buraya gelmeden bunun temizlenmesi lazım. İnsanlar şöyle düşünüyor, ya ben sistoskopi oldum, e, olsa bir şey görürdü. İşte bu. Sen olmuşsun ve bu duruyor.
Evet, bunu gördü zaten. Beyaz tabaka var dedi bana.
Evet. Ama bu tabakayı ilaçla tedavi edeceğim.
Masana sadece Elmiron. Evet, ilaçla.
E, Elmiron ama işte olmamış, tedavi olmamış.
Başka bir şey yok.
Senin de bir sene Elmiron kullanmana rağmen şikayetlerin geçmemiş.
Evet. Evet.
Evet, şimdi bu tersten şöyle bir görüyorum. Şuradaki benim aletim, içeri giren flexible sistoskop. Şurada da sen bana dedin ki içimde diken diken batan bir şeyler var dedin değil mi?
Evet, öyle dedim, evet.
Bak resmen diken gibi bunlar batıyor. Bazı insanlar diyor ki bana lökoplakilerimi yaktı doktor ama düzelemedim. Neden acaba? İşte onlarda da biraz şu kenarlarda kalabiliyor. Mesela şu arka tarafa iyi bakmak lazım. Bunlar flexible'la iyi görünüyor ama rigid'le kaçabilir. Şuralarda bu polip gibi şeyler kalmaması lazım. Bunların hepsi yani hani basit bir işlem ama bir tecrübe gerektiriyor. Mesela şu tarafta bakıyorum yana doğru çok girmiş.
Şurada yana, bu yanları şöyle üste doğru girmiş. Bunları unutmamak gerekiyor. Biz de unuta unuta öğrendik. Bazı hastaları yaptım düzelmedi. Sonra bir daha baktığımda bunları gördüm. İşte buraları önünü arkası mesela bakın şu aşağısı kolay. Bunu herkes görür. Ama şöyle yan tarafta bu sağ yanda unutmamak gereken bölgeler var. O yüzden Flexible'la önce bir bakıp değerlendirip tam nereye yapacağımı görmeyi şu anda daha çok tercih ediyorum, seviyorum. Şuraların temizlenmesi gerekecek. Geniş bir alan. Her tarafa dikkatlice, özellikle şuradaki polipler. Şu üst tarafı burası. Evet. Bunları alttan görmek daha zor. Evet, tamam.